Merhaba, bu videoda sizlere bilgisayarınıza bağlı olan bir tarayıcı, scanner ile belgelerinizi ya da fotoğraflarınızı nasıl tarayabileceğinizi anlatmak istiyorum. Şimdi burada benim bilgisayarımda şu anda bağlı olan e, tarayıcı Lexmark M X dört yüz on Series All-in-One makine, yani hepsi bir arada, hem yazısı hem faksı hem tarayıcısı mevcut. Bunu yapmanız için mutlaka yazıcı dosyalarını kurduktan sonra tarayıcı dosyalarınızı mutlaka kurmanız gerekiyor. Tarayıcı dosyalarını kurmazsanız donanım olarak bakın şurada donanımınızı algılaması gerekiyor. Eğer algılamazsa burada tarama yapamazsınız. Mutlaka donanımınız düzgünce kurulmuş olması gerekiyor. Kurulduktan sonra da kullanımını şimdi nasıl kullanacağınızı anlatmak istiyorum. Burada Lexmark'ın Lexmark Scan Center diye bir şey geliyor. Bunu tıkladığımız zaman şu şekilde bir pencere açılıyor. Bakın. Tarayacağınız, tarayacağınız dosyaları P D F mi yapacaksınız? Yani P D F dosya mı tarayacaksınız? Fotoğraf mı tarayacaksınız? Birden fazla fotoğraf mı tarayacaksınız? E-posta mı yapacaksınız? Bununla ilgili bir şey yapıyorsunuz. Diyelim ki biz şimdi P D F tarayacak olduğumuzu düşünelim. Şimdi buradan ileri diyoruz. İleri dedikten sonra burada tarayıcı konumu, tarayıcı camımı gelişmişe geldiğimiz zaman e, üst tarafta besleyiciden de tarayabiliyoruz. Yani birden fazla tarayacağınız belge varsa onları beslemesi, besleyici kısmına koyuyorsunuz. üç sayfa, beş sayfa, on sayfa neyse sırayla kendisi otomatik olarak alıyor. Şu anda biz tarayıcı camından bir şey yapalım, tarama yapalım. Tarayıcı camının üstüne bir tane belge koydum ben. Bunu dosya türünü P D F yapmak istiyoruz. Renk modu, bakın burada renkli, gri tonlama, siyah beyaz. Şimdi renkli belgeniz varsa tabii ki renkliyi seçin. Ancak bu durumda dosya boyutunuz biraz daha büyüyecektir ve tarama süresi biraz daha artacaktır. Renkli değil de siz siyah beyazları tarıyorsanız siyah beyazları da tamamen siyah beyaz seçince sıkıntı çıkarabiliyor. O yüzden gri tonlamayı seçmenizi tavsiye ediyorum. Burada çözünürlük ayarlarına geldiğiniz zaman da bakın burada yetmiş beş var, yüz elli var, üç yüz var. Daha fazla seçenek tıkladığınız zaman buradan dört bin sekiz yüz, yani tarayıcının özelliğine göre bin iki yüze kadar olanlar var. iki bin dört yüze, dört bin sekiz yüz D P I'ye kadar bu tarayıcı dört bin sekiz yüz D P I'ye kadar destekliyormuş. Dolayısıyla buradaki çözünürlüğü ne kadar yükseltirseniz o kadar kaliteli net bir tarama elde edersiniz. Ancak dosya boyutunuz da doğal olarak artacaktır. Bu nedenle dosya boyutunu da fazla artırmamak için çok fazla çözünürlüğü artırmaya gerek yoktur. Ayrıca çö-, çözünürlüğü çok fazla artırdığınız zaman tarama süresi de biraz daha net olması için dolaylı olarak, doğal olarak daha uzun sürmektedir. Şimdi kalitesini şu sürgüyü sür-, sürüklemek suretiyle de küçük dosyam olsun, büyük dosyam olsun buradan ayarlayabiliyorsunuz. Daha koyu ya da daha parlak ayarlarını yaparak taradığınız nesnelerin daha koyu, daha parlak ya da kontrastını, gri tonlama ayarını ayarlayabiliyorsunuz.
Burada tarama kaydı nereye yapılacak? Şu anda ben de varsayılan olarak işte e, kullanıcılarda teknik kullanıcısında pictures resimlere yapacaktır. Bunu ne yapıyoruz? Orayı tıkladıktan sonra, burayı tıkladıktan sonra ben bunu pictures değil de göz atı tıklıyorum. Masa üstünde bakın şurada taramalarım diye bir klasörüm var. Bunun içerisine taradıklarını oraya atsın istiyorum. Şimdi masa üstünü seçtikten sonra taramalar klasörümü buluyorum. Eğer ki böyle bir klasörüm olmasaydı o zaman ben ne yapacaktım? Şurada taramalarım kısmını seçip tamam deyince burası seçecek. Ama taramalarım değil de başka bir klasör açmak istedim. O zaman yeni klasör oluşur deyip buraya o klasörün adını yazıp tamam dediğim zaman o klasöre tarayacaktım. Ama şimdi biz taramalarım klasörüne taradıklarımızı oraya at, atmasını istiyoruz. Tamam dedik. Buraya da tamam diyoruz. Burada da diğer ayarları da yapabilirsiniz. Yani her taradığına başına scan kelimesini yazacak. İsterseniz başka bir şey de yazdırabilirsiniz. Orayı değiştirmiyorum şu anda. Tamam dedik. E, buradan gelişmiş taramaya geliyoruz. Gelişmiş taramada bakın daha neler yapabiliyoruz. Burada yine koyuluğunu soldan sağdan boşlukları ayarlayabiliyoruz. Ancak şurada bakın bir pencere daha açıldı. Burada düz yataklı bir de belge besleyicisi var. Şimdi e, demin söylemiştim, birden fazla belgeyi yani üç sayfa, beş sayfa, on sayfa tarayacaksanız o zaman belge besleyiciyi seçmeniz lazım. Ve tarayıcının üst kısmında e, bu besleyici kısım var. Oraya yerleştirmeniz lazım. Oradan otomatik olarak sırasıyla kendisi tarayıcı alıyor. Ancak biz şimdi normal düz yataklı yani camın üstüne koymuştuk. Oradan tarayıcının camının üstünden nasıl tarayacağını göreceğiz. Düz yataklıyı seçtik. Şimdi burada renkli resim değil, gri tonlamayı seçmişim deminki arada. Yine burayı seçtim. Daha sonra buradan ön izleyebiliriz ama doğrudan tara diyorum ben. Tarama başladı. Şu anda sesi, evet, işlem bitirdi ve buraya ön izleme olarak getirdi. Buradan biz e, buradan e, eğer birden fazla varsa başına ekle, sonuna ekle deyip diğer belgelerin başına ya da sonuna da ekleyebiliyoruz. Şimdi buradan biz bunu gönderme yaptığımız zaman, yani gö- gönder demektir bu. Gönder nereye gönderecek? İşte demin ayarladığımız taramalarım klasörüne. Tamam diyoruz. Bakın buraya gitti. Gittiğini nereden anlıyoruz? Şimdi taramalara girdiğimiz zaman işte şurada scan diye taradığımız belge burada P D F olarak yaptı. Bu şekilde. Pekala, biz bunu birden fazla birden fazla belgeyi taratmak istersek o zaman nasıl yapacağız? O zaman da şu şekilde e, burada şu anda şeyi seçemiyorduk. Şimdi şuradan gelişmiş taramayı seçtikten sonra buraya geliyoruz. Buraya geldik. Düz yataklıyı Belge besleyicisine geliyoruz. Belge besleyicisi. Belge besleyicisini seçtikten sonra yine gri tonlamalı olsun. Bu sefer ben bu sefer ben ne yapıyorum arkadaşlar? Tabii ki şuradan A dört boyutunda olduğunu, sayfa boyutunu unutmayalım. Buradan tarayacağınız belge hangi boyuttaysa onu seçmeniz gerekiyor. Demin unutmuştum. A dört. A dörtler nedir? iki yüz ona iki yüz doksan yedi milimetre boyutundadır ya da yirmi bir santime yirmi dokuz nokta yedi santimdir. Şimdi buradan şeyleri tarayıcının özelliğine göre aşağı doğru bakacak şekilde e, tarayıcınızın en üst kısmında her tarayıcıda yokturdur. Basit tarayıcılarda yokturdur. Genellikle all in one, hepsi bir arada dediğimiz e, tarayıcılarda, yani hem yazıcı hem fax hem tarayıcı olan e, markalarda, modellerde mevcuttur. Bunu bu şekilde ters vaziyette üç sayfalık şey koydum ben mesela şu anda. Burada da belge besleyiciyi seçtik. Seçtik. Şimdi buradan tara dediğimiz zaman bakın sırayla tarayıcımız alıyor. İkinci sayfayı aldı. Şimdi üçüncü sayfayı alır. üç sayfayı da taradı. Şimdi ben bunları gönderme dediğim zaman yalnız burada e, sanırım ters koyduk biz şeyleri. Boş aldı. Evet. üç sayfa, bakın üç sayfa geldi. Ters oldu. Burada hemen bunu şey yapalım. Yeniden yapalım. Burayı silelim. Şey, yeniden yapalım. Bu arada e, yeniden oldu. Olmadı. Burada bu kısımda bir değişiklik yapabiliriz. Şimdi tekrar bunu yaparsak tarayıcı zamana e, ters koymuşuz. Ters koyduğumuz için boş çıktı. Tekrar buradan biz ne yapıyoruz? Gelişmiş taramaya geliyoruz. Şuradaki gelişmiş taramaya geldik. Ondan sonra belge besleyiciyi tekrar seçtik burada. Buradan gri tonlamayı seçtim. Tekrar A dört boyutunda olduklarını söylüyorum. Tara dediğimiz zaman bakın şu anda birinci sayfayı aldı. Sesten de duyabileceğiniz gibi ikinci sayfayı aldı. Ve üçüncü sayfayı aldı. Bakın demin şuralarda beyaz bir ekran görmüştük. Şimdi bakın taradığını buradan ön izlemede görebiliyoruz zaten. Burada. Bunları yönlerini, yani hangisi önce hangisi sonra şu ok tuşlarını tıklayarak da şey yapabilirsiniz, değiştirebilirsiniz ya da silmek istiyorsanız şuradaki çöp kovasını tıklayarak silebilirsiniz. Döndürmek istiyorsanız bakın deminkinde de bunu yapabilirdiniz. Buradan e, doksan derece sağa döndür, sola döndür yapabilirsiniz. Ya da otomatik kırp diyerek ya da soldan sağdan ne kadar kırpmanız gerekiyorsa şuradan santimlerine girerek de kırpabilirsiniz. Burada gönderme tuşuna basıyoruz ve nereye göndereceğimizi seçiyoruz. Şu anda taramalarım klasörüne gönderecek. Tamam dediğimiz zaman bakın zaten burada klasörüm açıktı. Şuraya girdiğimiz zaman klasörümüze taramalarım en son bu. Bakın birinci sayfamız budur. Daha sonra ikinci sayfamız, daha sonra da üçüncü sayfamız. Gördüğünüz gibi hepsini taradı. Şimdi bu Bu tarama özelliği Lexmark'ın kendi özelliğiyle ilgiliydi. E, ikinci yöntem olarak başka bir yöntem, Windows'un kendi tarama şeyi vardı. Kendi tarama programı vardı. Windows Fax ve Tarama, bakın şurada. Arama kısmına yazarsanız zaten çıkar Windows Fax ve Tarama. Bunu tıkladığınız zaman eğer fax kartı bağlıysa bilgisayarınıza fax da gönderebiliyorsunuz bilgisayarınızdan. Ama bizde şimdi fax kartımız yok. Şimdi şunları bir var olanları bir silmek istersek bunları buradan silelim. Şöyle sadece karşılama ekranı kalsın. Şu silme tuşudur. Çarpı ya da delete tuşuna basarak da silebilirsiniz. Şimdi burada bu menülerden şurada yeni tarama yazıyor ya. Yeni tarama. Bunu tıklıyoruz. Yeni taramayı tıklıyoruz. Dediğim gibi fax kartını alırsa şurada yeni fax tıklayarak fax gönderebilirsiniz. Yeni taramayı tıkladıktan sonra şurada ayarları yapacağımız kısım geldi. Burada otomatik belge besleyicisinden de yapabilirsiniz ama ben burada normal tarayıcı camını kullanalım. Tarayıcı camını kullanıyoruz. Bu sefer de başka bir sayfa, başka bir sayfa taratırsak, şimdi onu belgeyi yerleştiriyorum ben. Burada deminki belgemiz. Şimdi de başka bir belge yerleştirdim. Şimdi buradan boyutu A dört, A dört boyutunda bir şey tarayacağız. Çözünürlüğü demin anlatmıştım. Ne kadar çözünürlüğü artırırsanız o kadar uzun sürede tarar ve daha çok dosya boyutu büyür. O nedenle eğer yeterliyse, görüntü netliği uygunsa yüz elli iki yüz yeterli. Renklerini gri, siyah, beyaz. Eğer renkli bir şeyler tarayacaksanız renkliyi seçmeniz gerekiyor. Ben şimdi griyi seçtim yine. Ve buradan ne tarayacaksınız? Metin mi? Metin, hem metin hem grafikler mi var? Ya da sadece fotoğraf mı var? Sadece fotoğraf tarayacaksınız. O zaman sadece fotoğrafı seçebilirsiniz. Bizimki biraz daha fotoğraf yoğunluk var belgemizde. Fotoğrafı seçin bu defa. Buradan tara diyorum. Tarama işlemini başlatıyor. Evet, gördüğümüz gibi bak ön izleme burası, şurası bizim ön izleme kısmımızdır. Bunu daha kaydetmedik. Beğendiysek bu taramamızı, evet bu taramamızı beğendiysek ne yapıyoruz? Şurada şeyi seçiyoruz. Buydu. Bizim en son taradığı resim. Farklı kaydeti tıklıyoruz buradan. Farklı kaydeti tıkladıktan sonra bakın şu anda varsayılan olarak başka bir konum geldi. Taranmış belgelere gidiyormuş. Ben onu istemiyorum. Ben nereye istiyorum? Burada tıklıyorum. Masa üstünde, masa üstünde taramalarım diye bir benim klasörüm vardı. Oraya gitmesini istiyorum. Bunu bir defa yaptıktan sonra artık bir daha yapmanıza gerek yok. Burada da dosya türünü B M P değil de JPEG seçiyorsunuz. GIF var, TIFF var, P N G var. Bu dosya formatları hepsinin değişik değişik formatları var. Ama B M P daha çok Hafızada yer kaplar, daha büyük dosya boyutu oluşturur. JPEG sıkıştırmış dosya formatı olduğu için JPEG'i öneriyorum. Buraya bir tane isim olarak verelim. A S, A S D dedik örnek olarak A S D ve kaydet dediğimiz zaman bunu kaydetmiş olması gerekiyor. Şimdi taramalarıma gitti. Buraya geldiğimiz zaman bakın A S D diye bir resim olarak kaydettik. Gördüğünüz gibi burada bu Windows'un kendi tarama programında kullanarak bunu göstermiş olduk. E, ayrıca değişik tarama programları var. İşte N A P S var. E, başka e, Orion diye programlar var. Bunları da başka bir videoda anlatacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Sorularınız olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz.